Başbakan Binali Yıldırım Bilişim Kurultayı'nda konuştu. İletişimin önemini anlatırken 15 Temmuz gecesine gitti. 11 saat içinde 600 telefon görüşmesi yaptım dedi. Medyanın tavrından övgüyle söz etti. O gecenin gizli kahramanlarının medya mensupları olduğunu söyledi. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu da hem övdü hem eleştirdi.
Ben şimdi dönüp bakıyorum o geceye. 11 saat boyunca 600 civarında telefon görüşmesi yapmış.
Telefonu hiç susmadı. O gece yüzlerce kez arandı, aradı. 15 Temmuz'un sıcak saatlerinde darbe girişimine karşı alınacak tedbirleri, atılacak adımların talimatını telefonla verdi.
Vatansever askerimizin, polisimizin sevk edilmesi dahil bütün bu işler iletişimle oldu.
Başbakan Binali Yıldırım, Ankara'da 33. Ulusal Bilişim Kurultayı'nda iletişim teknolojisinin önemini anlattı.
Bu Irak harekatını,
15 Temmuz gecesine döndü. Hain planın bastırılmasında medyanın rolüne işaret etti.
bu işin bana göre gizli kahramanları medya mensuplarıdır. Basındır. Çünkü basın ve medya burada tarihi bir görev üstlenmiştir. Bir telkinle değil, bir talimatla değil, bu çağrıyı durumdan vazife çıkarmak suretiyle özel, kamu, bütün yayın kuruluşları darbenin karşısında vaziyet almış ve vatandaşı zamanlı bir şekilde bilgilendirmeyi sürdürmüşlerdir.
Yıldırım sözü Kemal Kılıçdaroğlu'nun o geceki tavrına getirdi. CHP liderinden övgüyle söz etti.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun o gün tercihini milletten yana, demokrasiden yana ortaya koyması ve her türlü desteği açık bir şekilde o gece bize göstermeleri Türkiye demokrasi tarihinde altın harflerle yazılacak bir konudur. Bu hakkı teslim etmemiz lazım.
Başbakan Yıldırım'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiği bir noktada vardı.
Ana muhalefet partisinden de başlangıçtaki duruşunu muhafaza etmesi toplumun beklentisiydi. Darbecileri mağduriyetinden söz etmek açıkçası şehitlerimizin ruhunu muazzez ediyor, onların ruhunu incitiyor.